Başta Mattia Ahmet kardeşimizin annesi, ailesi ve tüm sevenleri olmak üzere İstanbul'un farklı ilçelerinden ve belki komşu illerinden gelen değerli yurttaşlarımız. Bizi buraya toplayan şey her ne kadar hunharca işlenmiş bir çocuk cinayeti olsa da hepinizin ayaklarına sağlık demek istiyorum. Sağlıklı toplumlar acıda ve sevinçte birlikte hareket etme becerisi gösteren toplumlardır. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu örnek bir basın açıklaması olacak bu yönüyle de. Benim adım Mehmet Faruk Ertekin. Saadet Partisi'nin Bakırköy İlçe Başkanıyım. Yakamda bir parti rozeti olmadığını görüyorsunuz. Yakamın altındaki kalbimden gelen duygularımla sizlere sesleniyorum. Beş yaşında yetim kalmış bir şehit oğluyum ben. Babasız büyümenin çok zor olduğunu biliyordum. Ancak baba olunca asıl zor olanın evlat acısı olduğunu öğrendik hep beraber. Maalesef. altmıştan fazla ülkeye gittim. İnsanların din, dil, ırk, mezhep ve ten renkleriyle değil, başka bir kriterle birbirinden ayrıldığını, onun da iyi insan olmak ve kötü insan olmak olduğunu öğrendim. Ne yazık ki Ahmet kardeşimizin vefatından sonra tanıdım. İyilikleriyle tanınan, yüzü gibi kalbi de güzel kardeşimizi bir kardeşimiz olduğunu gördük. Diğer tarafta ise kötülük yapmayı huy edinmiş, yaşı çocuk karakteri ancak yetişkin bir cani gibi arkadaşıyla Ahmet'i öldüren iki kötü insan olduğunu gördük. Bizler işte bugün iyiliği yaşatmak, ayağa kaldırmak, iyiyi anmak ve kötülüğe, nefrete dur demek için burada toplanmış bulunuyoruz. Bugün bu toplantının Bakırköy'de düzenleniyor olmasının ana sebebi maalesef şu an aramızda bulunması gereken ama ortada hiçbir sebep yokken katledilen Ahmet kardeşimizin son yolculuğuna Bakırköy'den uğurlanmış olmasıdır. Bugün derdimiz adaleti aramaktır. Hedefimiz yetkili mercilere sesimizi duyurmaktır. Hedefimiz başka Ahmetlerin hayattan koparılmamasıdır. Çabamız başka annelerin, babaların yüreklerin yanmaması içindir. Olayın gerçekleştiği günden beri gelişmeleri sizler gibi yakından takip ettik. Maalesef ölüm haberinden sonra yüzlerce vatandaşımızla birlikte cenaze törenine katıldık.
Şu an aramızda bulunan İstanbul Milletvekilimiz Mustafa Kaya Bey, Ahmet'in babası Andrea Bey'i de ziyaret etti. Daha sonra mecliste konuyla ilgili ses getiren bir konuşma da yaptı. Şu an kendisi bir vekil olarak değil, bir baba olarak aramızda. Olayın üzerinin kapatılmaması için ailenin de uygun görmesiyle Bakırköy gibi gençliğin huzurlu ve güvenli bir şekilde yürüyüp dolaşabildiği bu güzel ilçeden çağrı yapmanın doğru olacağına karar verdim. Ben de kızım Zehra Dılda ve Hamza Milhan'ın babası olarak bu konuşmayı yapıyorum. Hazreti Ömer'in Dicle'nin kenarında bir kuzuyu kurt kapsa onun hesabı Ömer'den sorulur sözünü duymuşsunuzdur. Hazreti Ali'nin devletin dini adalettir yaklaşımı mutlaka kulaklarınıza çalınmıştır. Ülkeleri, şehirleri, beldeleri yönetenler, yetkileri ellerinde bulunduranlar oralarda olup biten her şeyden sorumludur. Yetkililerden talebimiz suçlunun hak ettiği cezayı almasıdır. Bununla ilgili olarak ailenin avukatları da, partimizin avukatları da süreci takip etmektedir. Yasalarda boşluklar var biliyoruz. Ahmet'imiz bir daha evine dönmeyecek. Onun da farkındayız. Ancak onu öldüren caninin on on beş yıl sonra evine dönecek olması yürekleri kanatan bir durum değil mi? Hepinizin bildiği gibi Ahmet elinde kaykayla, şu an annesinin elinde tuttuğu kaykayla evinden çıkmış arkadaşlarıyla buluşmaya gidiyordu. Ahmet ailesinin üzerine titrediği, aile terbiyesi içinde büyümüş, kültürlü, diller bilen çok güzel bir çocuk. Ancak cebine bıçak koyarak evinden ayrılan cani maalesef bu toplumdan çıktı. İnsan hayatı bu kadar ucuz mudur? Bu toplumun ihtiyacı adalettir. Yasalarda bu ve benzeri durumlarla ilgili düzenleme yapılması kesinlikle gereklidir. Ayrıca caninin daha önce sabıkaları olmasına rağmen sokaklarda ulu orta dolaşması başta ülkemizin hukuk sisteminin geldiği nokta açısından ibret vericidir. Bu durum hepimizi derin düşüncelere sevk etmelidir. Hep birlikte başlarımızı ellerimizin arasına alıp bir kere daha düşünmek ve olayın sebep ve sonuçlarını tartışmak zorundayız. Madem Ahmet artık geri gelmeyecek, Ahmet'in ölümü bir milat olmalıdır. Bu sayede Ahmet'in annesinin, babasının ve tüm sevenlerinin belki bir nebze de olsa acıları hafifletilecektir. Burada tabii ki Ahmet'in annesine de söz vereceğim. Onun da sizlere söyleyecekleri vardır. Son olarak ilk defa buradan iki talebimizi hepinizin önünde dile getiriyorum. Bunları lütfen her ortamda paylaşınız. Bu taleplerimizi özellikle paylaşınız. Birinci talebimiz Ahmet'in o gün kaykay yapmak için gitmekte olduğu Maltepe'deki parka, kaykay parkına Ahmet Matia'nın isminin verilmesidir. Bunun için Bunun için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na buradan sesleniyorum. Bir an önce bu talebimize kulak verilsin. Ahmet'in aziz hatırası o parkta yaşatılsın. Ayrıca Türkiye Kaykay Federasyonu'na da seslenmek istiyorum. Ahmet'in isminin yaşatılması için yarışmalara, müsabakalara Ahmet'in ismi verilmelidir. Bunun için Gençlik ve Spor Bakanlığı gerekli talimatı vermeli ve bu talep bir an önce karşılık bulmalıdır. Hukuki açıdan ise Ahmet'in katledenlerin yaş korumasına tabi tutulmaması ve en üst sınırdan ceza almaları gerekir.
Cani canidir. Çocuktan katil olmaz.
Söyle bakalım.
Amin. O çocuklar serseri mayın gibi ortalıkta dolaşmayacak.
Çocuktan katil olmaz. Katil katildir.
Asla içeriden çıkmamalı.
Canilere müebbet istiyorum.
Bunun için, bunun için mecliste milletvekillerimiz yasal düzenleme için girişimlerini devam ettirecekler. Şu an bir milletvekilimiz aramızda ve bizi dinliyor. İnşallah sizin sesiniz olacak mecliste. Her
Ahmet için adalet! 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 Ahmet için adalet!
şu an Ahmet aramızda. Hepiniz bunu çok iyi biliyorsunuz. Biz onu görmüyoruz ama o bizi görüyor. Ona da buradan seslenmek istiyorum. Güzel yüzlü, güzel çocuk. Kanını yerde bırakmamak için hep birlikte üzerimize düşeni yapacağız. Ruhun şad olsun.